Oyun Cehennemi kanalından herkese selamlar. Oyuna video alıştırmalar etkinliği geldi. Çark çevirme etkinliği de diyebiliriz buna. Şimdi beraber çark çevirme etkinliğini inceleyeceğiz. dört tane reklam izleme hakkınız var. dört hakkınızı tamamladığınızda sekiz saat sonra dört hak daha veriyor size. Bu reklamlar standart günlük reklam sayımızı etkilemiyor, azaltmıyor ya da arttırmıyor, endişe etmeyin. Hücum, orta saha, savunma olarak üç kısma ayrılıyor. Şimdi bu üç kısmın her birini ben test edeceğim. Hepsine bir tane çevireceğim. Reklamı izledikten sonra çarkta örneğin bitiricilik çıktı diyelim. Bu bitiriciliğin yanında da şöyle on x çıkarsa on tane beceri kazanmış oluyoruz. on beş becerinin herhangi bir oyuncunun gücünü yüzde bir yükselttiğini de hatırlatalım. Yani on beş beceri kazanırsanız bir oyuncuya verirseniz o oyuncunun gücü yüzde bir artıyor. Ve her kazandığınız beceriyi bir oyuncuya vermezseniz ikinci çarkı çevirtmiyor. Yani adım başı kazandığınızı vereceksiniz. Hadi başlayalım diyelim, fazla uzatmayalım. Hop, bakalım şansımız nasılmış. Güç yüzde bir verdi. Hayattaki şansım beyler. <laughs> Lan ilk seferde ver. D C ver. Gördüğünüz gibi hücumdan çevirdim ama D C de verebiliyorum. Bakalım ne verecek. yüzde beşi yüzde onu hani X çarpanı çok vereceğini zannetmiyorum. Yaratıcılık verdi. Ata diyelim. Kime verelim? Arşavin'e verelim. Şöyle hatta göstertelim. Yaratıcılık yüzde doksan beş. yüzde doksan yedi oldu yani. Şuradan hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi yüzde doksan yedi oldu. Şimdi hücumda çevirdim. Bir de savunma ve şeyde çevirelim. Orta sahada çevirelim. Bakalım orta sahadan ne vereceğiz. Ver bir yüzde on şeklimiz olsun ya. Hız verdi. Ata. Staniye. Evet beyler, son hakkımız kaldı. Savunmada çevireceğim onu da. beş ver bak, beş istiyorum. on da istemiyorum artık ya. Hadi bakalım. Lan bir tane yüksek ver. Orta. Allah belanı vermesin. Ortayı da ver Staniye.
Şimdi az veriyor tabii ama sekiz saatte bir dört tane reklam verip çevirttirirse bunun vereceği beceri yani azımsanacak bir beceri olmaz. Güzel olur yani. Ufaktan bir takviye olabilir takımınıza veya herhangi bir oyuncunuza. Çark olayı hep aklıma geliyordu. Bu oyuna çark yaparlar mı filan böyle ama nasıl yapacaklar futbol oyununa çarkı filan. Zaten malzeme konusunda cimriler filan düşünüyordum hani. Bir ara aklımdan geçmişti böyle. Yaptılar, ben de şaşırdım şimdi. Hoşuma da gitti. Size ne geldi beyler? yüzde on vurduran var mı şuradan? Şanslı, kumarbaz bir kardeşimiz var mı? <laughs> Gördüğünüz gibi vermedi. Biri verdi, iki verdi herhalde. Yani beşli, beşli onu zor verecektir. Yani beşli onu sürekli verirse takım uçar çünkü. Ya da oyuncunuz uçar. Nadiren verecektir. Çark gelmiş, benim çok hoşuma gitti yani. Güzel yapmışlar. Belki ilerlerde aralara şöyle bir token, beş token, on yeşil falan koyarlar mı bilmiyorum ama şimdilik de yeterli. Bitmesine altı gün var diyor. Bakın altı gün, altı, altı gün sonra bitiyor. Günlük, günde sekiz saatte bir geliyor. sekiz, on dört, yirmi dört. Günde yani on iki kere çevirme hakkınız var. Kaçırmazsanız. Şurada bekleme süremiz yazıyor. yedi saat elli sekiz dakika sonra tekrar gelecek diyor. Bence güzel olmuş. Dediğimiz gibi günlük reklam sayımız da etkilemiyor. Ama altı gün sonra bitiyor. Yani her ayda bir bir kere gelecek galiba büyük ihtimalle böyle. Şu an açtılar ama yedi gün sürecek. Sürekli de durmayacak. Bu yedi gün içinde sekiz saatte girip bas, basmanız iyi olur yani. Kaçırmayın haklarınızı, boşa harcamayın. Sizin deneyimleriniz neler? on vurduran, beş vurduran var mı beyler? Çok mu zor yapmışlar? Anlamamız lazım. Yorum yazarak belirtin. Anlayalım ne kadar kolay, ne kadar zor. Kaç kişi vurdurmuş? Kaç kişi şanslı? <laughs> Kaç kişi vurdurmuş diyoruz. Kaç kişi on, on vurdu beyler? Var mı on beş vuran? Bunu belirtin. Düşüncelerinizi belirtin bu konuda. Beni heyecanlandıran bir gelişme yani, hoşuma gitti oyun açısından. Renk kattı oyuna diyorum. Akşama da bir oyun bakacağım. Bakalım. Token veren oyun serimize devam ediyoruz. Akşama yarına gelir beyler. Sıkmayın beni. Şöyle bir kafa rahatken bakacağım. Evet, düşüncelerinizi bekliyorum video alıştırmalar etkinliği için. Kanala abone değilseniz de abone olun. Takılalım beraber. Şimdilik hepsi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz beyler. Hoşça kalın.